Tabi. Evet, eski mescidin altındayız. Şu anda ilerliyoruz aşağılara doğru. Burası Mescid-i Aksa'nın altındaki esas mescit. Nasıl, beğendin değil mi Kudüs'ü?
Gayet güzel.
Ya işte her Müslümanın mutlaka gelmesi lazım buraya. Yani evet. Gördüğünüz gibi misafirlerimiz fotoğraf çekiyorlar.
Müslüman olmasa da olur. Ya kültürel eğitim yapmak isteyen de gelsin yani.
Tabi. Ama işte Müslüman bizden olmayan zaten burayı yok etmek istiyor.
Herkes gelsin.
Yani.
Yok, görünce burayı biraz daha saygı duyar diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Şimdi millet orada namaz kılıyor. Biz ne tarafa gideceğiz? Burası kütüphane gibi bir yer herhalde. Burada tarihi kaynaklar falan mı var?
Murat abi su içer misin?
Din kitaplar.
Allah içeriz Batu. Dini kitaplar.
Su içiyor musun Murat?
Yok eski.
Olur.
Tabari, Bayan, Attaqalayn, Tefsir el-Ma'thur, Cevahir.
Burada öğrenciler herhalde bunlar.
Gibi böyle kitaplar yani eskiden
Araştırma falan yapıyorlar.
Kur'an Şerif, tefsir, hadis şerif.
Bu içeridekiler öğrenci mi?
Öğrenciler.
Öğrenci.
Bunlar çoğunu university öğrenciler.
Üniversite öğrencisi. Hı hı.
Master fi doktora
Teşekkür ederim.
yapmak isteyenler.
Oh, ölmüşlerin canına değsin. Erkan Hoca nereye gitti?
Bu tarafa doğru ilerledi.
Öyle mi?
Yok be, orada gitme.
Oradan daha ilerisi yok bence.
Yok mu?
Oradan ilerisi kütüphane galiba. Kütüphanede mi?
Kayaları görüyor musunuz? Koca koca. Sütun işte orijinal sütun. Orijinal sütun.
Abdullah abi bize orijinal sütunları anlatıyor. Evet. Üniversite öğrencisiymiş bunlar. Evet, kütüphanede.
Bunlar işte Hazreti Süleyman zamanında cinlere taşıtılan kayalar.
Koca kayalar dediğimiz var ya.
Yani işte kaya dedim bak boyutu ne kadar? Ha, şuraya kadar gidiyor.
De insanın taşıması mümkün değil herhalde bu kayaları.
Yani yaklaşık olarak nereden baksan bir 15 tondan fazladır yani. Belki daha fazladır.
Oo.
Cinnilere yaptırdığı yer burası esas.
Ak kaya.
Evet.
Sultan değil mi?
Abi sen buraya bak.
Bunlar da bu.
Ahmet abi sen kendi fotoğrafını çeksene.
Şu grubu çek şöyle Erzurum.
He? Çekelim abi.
Çek ama seninki hep böyle kayıyor bak ha gitti yine senin.
Abi Erzurum'da olduğunuzu gösteren bir şey varsa gösterin, onu da çekelim. <laughs>
Ahmet abi senin fotoğrafından çeksene bana atarsın.
Gördüğünüz gibi herkes fotoğraf çekilme niyetinde. Buradan namaz kılıyorlar. Az önce Abdullah abinin söylediği gibi burası Hazreti Süleyman zamanında Hazreti Süleyman'ın cinler tarafından yaptırdığı mescit. Evet. Hocam da geldi. Bir toplu fotoğraf.
Şimdi Erzurumspor muydu burası?
Evet, biz gezimize devam edelim. Birazdan hocam bize buranın tarihini anlatacak.